Arkadaşlar bu güzellik gerçekten efsane bir şey yapacağız. Peki bugün ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta e, hedefim e, beş yüz kupa falan kasmak ya da bin kupa, kupa falan. Arkadaşlar çok emin değilim ama kasmaya çalışacağız. Bir hemencik maçımıza girelim. Arkadaşlar şu anda e, kaç gündür video atmıyordum. E, okul vardı. Okula biraz falan yapıyordum, o yüzden video atamıyordum. Şimdi atacağım arkadaşlar. E, bu video sanırım iki gün sonra falan gelir. Size ulaşır. Öldük öldük. Ya internet. Arkadaşlar e, uzak bir odada olduğum için internet gel sesi gelmiyor. Ay, internet gelmiyor. Anlamadım ben de. Atarız ama ya bu maç bizde. Tamam. Ya oynayamıyorum. Kes şunu. Ya bu ne ya? Attılar. Arkadaşlar şöyle bir durumumuz var. E ben bu benim yeni hesabım, haberiniz olsun yani hiç şey yapmayın. Benim hesabım aslında böyle değil. yirmi yedi bin kupam falan var benim diğer hesabımda. Bu arkadaşlar benim fan hesabım. Önce söylemiş bulunmaktayım. E, bu hesapta çok kupa yok. Canım sıkılınca bu hesaba giriyorum. Diğer hesaptan kupa düşmeyeyim diye. Pas versene Primo. Ya şu internet ya. Direkt daldım ben ya. Fena geldiler, fena geldiler. Bu beni keserse gideriz. İyi. Açı orta pozisyon. Ee, arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Ee, seriler tekrardan devam edecek. on beş gün tatile girdik. Ee, artık bol bol videoları devam ettireceğim. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Tamam. Ee, arkadaşlar bu videolar e, sık gelmeyebilir ama e, şöyle diyeyim arkadaşlar size. İki günde bir ya da haftada üç kere falan gelebilir arkadaşlar. Haftada üç defa yapacağım artık. Artık bilmiyorum arkadaşlar. Ben yani durumlara bağlı. Ben evden gelebildiğim kadar çekeceğim artık. Yani arkadaşlar sizin de desteklerinize bağlı yani. Arkadaşlar hemen söyleyeyim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyecektim. Bıraktılar. Ya arkadaşlar kanalıma abone olursanız daha güzel videolar gelir. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki yeni savaşçı Fang'in sezonu geldi. Arkadaşlar Fang'i bilmiyorsanız yani yani öfkeli Fang. Bu eski sezon arkadaşlar Lola. Lola'yı çok seviyordum. Hatta Lola Royal Pass'ını alacaktım.
Bir baktım. Te- te- teklif gelmiş arkadaşlar. Çok güzel bir teklifti. Yani üç yüz yirmi ay ya üç yüz yirmi dört T L falan ay taşım falan vardı. Yani zümrütüm. Gittim. Dükkandaki e, burada bir tane teklif gelmişti arkadaşlar. on iki M kutu birden. Onu aldım, onu açtım. Yani arkadaşlar güzeldi. İçinden şöyle göstereyim. Nerede o? İçinden cin çıktı. on iki kutudan sadece cin çıkabildi arkadaşlar. Başka hiçbir şey çıkmadı. Bir de Brock nerede? Brock'un şu aksesuarı çıktı arkadaşlar. E, e, dükkanda alındı gibi gözüküyor arkadaşlar ama onu ben asla almadım. Kutudan çıktı. Bana alındı gibi gösteriyor. Şimdi, şimdi arkadaşlar giriyoruz maçımıza. E, arkadaşlar şöyle bir durum var. E, yani bilmiyorum ben nasıl video geleceğini. Yani sık sık atamam bence. Ben öyle düşünüyorum. Kesin beni bir. Ya atamazlar. E arkadaşlar şöyle bir şey de olacak arkadaşlar. Canlı yayın da yapabiliriz. Yapıp yapmayabiliriz. Hatta arkadaşlar bir kez canlı yayın yapmıştım. Bir iki kişi, bir iki üç kişi falan gelmişti. Bir daha yapabilirim canlı yayınlar arkadaşlar. Yani e, sizin desteklerinize göre yapacağım. Arkadaşlar sizin desteklerinize göre her şeyi yapabiliriz. Arkadaşlar benim hedefim şöyle bir yüz bin like bekliyorum ya. Bu video yüz bin like değil de şöyle bir yüz bin like abanın be. Hadi arkadaşlar bakın. Videoyu geçmeyin bak. Geçmeyin videoyu. Şu anda geçenler var. Geçmeyin. Abanın yüz bin like'a. Burada boşuna mı video çekiyoruz? Attım. Öldüm attım. Yıldız önce ben olmam lazım. Orayı bütün dağıttım ben. Arkadaşlar e, size yirmi iki saat elli, elli dokuz dakika kaldı. Her şey yenilenecek. Arkadaşlar bir de e, şu Supercell'e de Supercell burada beni izliyorsa e, şöyle bir şey var. Arkadaşlar buraya bastığımda görüyorsunuz buraya kadar kasmıştım. Supercell beni buraya attı. Ben buradaydım, beni buraya attı. Nedense bilmiyorum. Yani ben bundan biraz hoşlanamadım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Buraya mesaj geldi bakın. Görüşürüz bak göstereyim. Aha gitmiş. Arkadaşlar öyle bir mesaj geldi. İşte ben de onu yani çok çeviremedim ya. Ya şöyle diyeyim arkadaşlar, üzüldüm. Ya gitmiş yani. Benim emeğim gitmiş.
Sadece artık onu alabileceğim. Bull'la bir oynayalım. Ve arkadaşlar şu anki hedefimiz Mega Kutu. Mega Kutu'yu açacağız. İnşallah güzel bir karakter çıkar. Arkadaşlar şu baz, bazı da istiyorum. E, ve arkadaşlar ben Buzz'ı e, şöyle diyeyim. En sevdiğim favori karakterimlerden birisi. Buzz. İnternet neden böyle yapıyorsun? Ha, Buzz ölmüş. Aha. Yapma. Ha, tamam. Beni öldürebilirdi ama kaçtı. Ah! Aman. Amanin. Bitti bizim işimiz. Buzz yapma. Yapma bak, keserim ben onu, dur. Tamam dur. Tamamdır. Tamam, sıkıntı yok, hesaplaşma. Şunları da bulalım. Kes şunu bas, aferin. Bu maç kesin bir. Ben buradayım. Şu kutuya net birisi gidecek. Kes, kes. Hadi be kesersin hadi. Aga be. Aga be. Doğmasaydı kesmiştik onu ya. Tekrar oyna dedim. Arkadaşlar e, ben bu videoları sık sık göndereceğime e, size söz veriyorum. Her gün e, şöyle diyeyim, birden sonra bir ve beş arası göndereceğim. Yani kanalıma girip bakarsınız. İki günde bir gönderirim. Bunları ayarlayacağız, merak etmeyin. E, arkadaşlar e, ben diğer hesabımdan video e, çekemeyeceğim maalesef. Benim diğer hesabıma nedense e, şöyle bir şey arkadaşlar. Ya diğer hesabımda bir şey var ama anlamıyorum arkadaşlar. Ya ondan ya arkadaşlar şöyle bir neden. Ya anlamıyorum ki bak. Böyle içime bir his geliyor. Ya bu hesapta kupa kaybetmeyeyim diyorum. Oynamayayım diyorum. Boş ver diyorum. Geçiştiriyorum. Şunu da kes. Hesaplaşma. Ya oğlum ona mı ölüyorsun ya? Ona mı? Oo güzel. Çok iyi oynuyorlar.
Ben savunmalarını falan beğendim. Ya arkadaşlar dediğim, e, dediğim şeye e, sakın unutmayın. Yani bir veya beş arası girebilirsiniz. Kanalıma bakın. E, arkadaşlar şöyle bir şey de var. E, şimdi e, biz yani şöyle diyeyim. E, arkadaşlarımla da video çekebilirim. Hatta arkadaş ya kullanıcı e, kodunuzu isterseniz yorumlara yorumları açık tutuyorum. Yazabilirsiniz. Ya internet biraz düzelir misin? Aha, bitti bizim işimiz. Aha, tamam. Ah be! Yanlışlıkla elimdeydi. Bismillahirrahmanirrahim. Saldıracağız. Abi yanımıza geldikler. Yandık. Yandık yandık. Ya internetim. Ya internetim neden? Ya. Gösteriyor ki kaybet. Kazandık da ka <sighs> Ne? Bir yıldız mı? Nasıl ya? Bir puan, bir dakika. E biz ikinci olduk sanıyorum ben. Ha. Arkadaşlar sezon geleli bayağı oldu. Ben bayağı kutu kastım. Ya yüz altmış dokuz bence biraz ucuz bu Royal Pass'lar için. Yani arkadaşlar bakın. E, Royal Pass e, şöyle bir nedenle bence koyulmuş. Ben şöyle biliyorum. Bu bir e, şöyle diyeyim. Şöyle diyeyim. Bir fırsat. Bakın göstereyim. Şimdi arkadaşlar yüz altmış dokuz yüz altmış taşa yüz altmış taşa bakın yüz altmış taşa. Buradan anca iki tane mega açabiliyorsunuz yüz altmış taşa. dokuz taş da size kalıyor. Buradan gelip bunu alsanız yüz altmış dokuz taşa E, ka-, e, bütün puanları kasarsınız. Ben hatta alsaydım o, o teklife vermeseydim şu anda Fang olacaktı bende. Arkadaşlar iki tane mega kutu yerine bir kromatik karakteriniz olmasını ister miydiniz? Ve yanında kostümü ve bir sürü mega kutular, şeyler falan. Ben, ben olsaydım isterdim. Bir de arkadaşlar ekstra alın burada. Binbaşı Rosa var. Ya ben olsam buna verirdim. Bir arkadaşlar şöyle bir şey var. Hani hatırlıyorsunuz. Bir tane bul vardı. Bul gelmişti. Göstereceğim diyorum. Alın. Uzay boğası bul. Hatırlıyor musunuz? Albay Rafı sezonunda alınıyordu. Bakın. yüz dokuz taş. Yani arkadaşlar bence çok mantıklı bir teklif sunmuşlar. Benim şu andaki hayalim bu. Ya arkadaşlar yani e, bir ben düşünüyorum. Bu e, çok bence güzel teklifler. Arkadaşlar siz de bence alın. Ben ya arkadaşlar yani iki tane mega kutu açmak yerine Royal Pass alsanız daha mantıklı değil mi? Yani daha mantıklı. Arkadaşlar benim internetim gitti. Arkadaşlar o zaman video bu kadar olsun. Herkesi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.